Münteha Saniye'ye Ayhan'ın sadece kendisine ait olduğunu söylüyor. Ayhan'ın annesi Münteha'nın üzgün olduğunu fark eder ve ona ne olduğunu sorar ve ona Ayhan ile aralarındaki sorunların çözüldüğünü, Ayhan'ın ona neden tekrar kötü davranmaya başladığını söyler. Münteha ona, Ayhan'a hiçbir şey olmadı, karı koca arasında bu tür küçük kavgalar normaldir ama aramızdaki bağ çok kuvvetli, biz asla ayrılmayacağız. Kim ne yaparsa yapsın diye söyler. Ayhan'ın annesi Münteha'ya, ne demek istiyorsun, bir şey yapan mı var diye sorar. Münteha ona, hayır ben sadece insanların alışkanlıklarından bahsediyorum. Karı kocanın arasını bozanlara Tanrı'nın onlara azap edeceğini bilmiyorlar. Tanrı bu tür davranışlardan dolayı çok öfkelenir diye söyler. Saniye ve Mehnaz da onların yanındaydı ve Münteha'nın konuşmasını duyar. Ayhan'ın annesi evet anlamında başını sallar ve Münteha'ya haklısın. Bazı insanlara ne oluyor anlamıyorum, karı koca mutlu olamıyorlar diye söyler. Münteha ona, bu gibi insanların gerçekleri ortaya çıkıyor, sonra Tanrı, onların kötülüklerinin cezasını veriyor diye söyler. Mehnaz Münteha'ya ne diyorsun, başka konuşacak konunuz yok mu diye söyler. Annesi ona, senin derdin ne Münteha kesinlikle haklı diye söyler. Saniye Sacide'ye, başkalarını suçlamak, itham etmek çok kolaydır. İnsanlar kendi hatalarını görmüyorlar diye söyler ve sonra Mehnaz'a içeri gidelim televizyon izleyelim der. Mehnaz ona, çatıya çıkalım der. Saniye kabul eder. Mehnaz ve Saniye onların yanından gider. Sacide Münteha'ya, görüyor musun Saniye Mano'yu nasıl kontrol etmeyi başarıyor? O ne isterse, onu yapar diye söyler. Münteha sorun olmadığını, çok az zaman kaldığını ve Mehnaz'ın yakında Saniye'den kurtulacağını söyler. Sacide umarım diye cevap verir. Daha sonra Mehnaz ve Saniye mutfağa gelirler. Mehnaz Saniye'ye, gördün mü Münteha nasıl tehdit ediyordu der. Saniye ona, korkmaya gerek yok, hiçbir şey olmayacak diye söyler. Mehnaz ona, yaptıklarının çok yanlış olduğunu, Münteha ile Ayhan'ı ayırmayı planladıklarını söyler. Saniye ona, evet gitmeli ve bize rahat nefes aldırmalı der. Mehnaz ona, o kadar kolay gitmeyecek der. Bu sırada mutfağa gelen Münteha onların konuşmalarını duyar ve onlara, kesinlikle haklısınız, ben o kadar kolay gitmem der.
Saniye ona, sen, Ayhan'ın hayatından atamayacaksam adımı değiştireceğim diye söyler. Münteha ona, o zaman meydan okumasına kabul etmesini, bunu nasıl yapabileceğini kendisine göstermesini, Ayhan'ın sadece kendisine ait olduğunu, ne kadar şüphe yaratırsa bile sorun olmayacağını söyler. Saniye ona, kendine bu kadar mı güveniyorsun diye sorar. Münteha ona, hayır cevabını verir ve ona, aşkına güvendiğini söyler. Münteha gülümseyerek onların yanından ayrılır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.